Hepinize merhaba arkadaşlar. Tabii görüşmeyeli 2-3 yıl geçti. Arkadaşlar şimdi artık her şey değişti. Ben 6. sınıfa başladım. 3. sınıf reyonu bitti artık. Ortaokula geçtim yani. 2-3 yıl sonra yani liseye gideceğim. 6. sınıfta olmak yani şu ana kadar da ders notlarım çok iyi geldi. Arkadaşlar 6. sınıf çok güzel bir şey. Yani her şeyi bildim mi çok kolay. Size tavsiyem sadece ortaokula girince küçük kardeşlerime sesleniyorum. Ortaokula gelince çalıştığınızdan bir tık fazla daha çalışacaksınız. Yani o kadar. Yani güzel. 6. sınıf güzel bir şey. Bu bir tanıtım videosuydu arkadaşlar. Yani video değil. Yani video da tanıtım videosu sadece. Normal oyun videosu değil. Tabi bu videoların devamı da gelecek. Çok heyecanlıyım da şu an. Konuşamıyorum pek. Arkadaşlar tabi iyi. Video çekmek güzel bir şey. Yani dertlerini anlatıyorsun. Güzel. Videolar 2 günde bir ya da 3 günde bir gelebilir. Mesela yorumlara yazıyorsunuz. Tamam yazıyorsunuz. Çok güzel. Ne kadar yorum yazarsanız o kadar da kalp yapacağım. Yani ne kadar yorum yazarsanız o kadar kalp bırakırım. Yani bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.